Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, MasterChef Türkiye 2025'te dün akşam biliyorsunuz Fenerbahçe'nin maçı olduğundan dolayı belki de izleyiciler maça yoğunlaşır algısıyla, öyle hissiyatıyla ana kadronun takım oyunları yarışması yoktu. Yedekler vardı. Yedeklerin 3. yedek ana kadroya kim girecek? Bununla ilgili dün akşam bu yayını verdiler. Biliyorsunuz ki belki de ana kadroya giren 5. kişi de belli olmuştur. Çünkü yedekli geldiklerinden önce de yani bayağı bir belki de 3 hafta öncesinde belki çekiliyor. O süreli geldiklerinden dolayı hemen dün akşam maç var, izleyici rağbet göstermez diye ana kadronun yarışını değil, yedeklerin yarışını yayınladı TV8 Acun Ilıcalı. Şimdi baktığımızda başlıkta alenen belli olan bir şey var. Dediğim husus şu: ana kadroya kavgacı biri lazım. Kavgaya Barış lazım. Barış'ın girmesi, çünkü ana kadroda baktığımızda gerçekten her şey kadronun geneline baktığımızda bir monotonluk var. Bu prodüksiyon için, şefler için, reyting için olmaz, zayıf geçiyor. Bir çekişme, bir Külhan Bey lazım. Buraya da bir Barış yedekler yarışırken geldiklerinde orada Hilal'e falan bayağı bir sert çıkış yapmıştı. Bir Ali Gram Başkesen havası vermişti. Şu an oraya baktığımızda Çağatay ve bir grup oluşuyor. Eylül'üydü, Gizem'iydi falan. Araya birilerinin dikleşmesi lazım. Ana kadroya baktığımızda orada kim dikleşebilir ki? Yani Sezer dikleşmez, Mert dikleşmez, Hakan dikleşmez. İşte Furkan belki, Çağatay zaten kendi tıkırında. Çağlar'dan olmaz, İhsan'dan olmaz. İlhan'ı sonralardan bekliyoruz. Bilal hiç geç onları. Araya bir şey lazım. Bir beyefendi, beyefendi değil yani bir mahallenin yiğit delikanlısı, bıçkın delikanlısı lazım. Şimdilik Barış girdi. Barış girdi ama şimdi yemeklere geleceğim. Yemeklere gelmeden önce Barış'a baktığımızda Barış bu üçüncü haftası, üçüncü yarışması yedeklerin iki yarışmada da ikinci tura geçemeyen Barış ne hikmetse ikinci tura geçti. Ardından finale kaldılar. Finalde de ikiliye kaldığında Muratcan'la Barış kaldı. Muratcan'ın gelmesini canı gönülden isterdim. Ama Muratcan da zaten naif bir çocuk. Ana kadroya girse hırı gürü olmayacak. Hakkını hukukunu böyle vur kır parçala olacak biri değil. En uygun kişi kimliğe baktığımızda Barış, bütün yollar Barış'a çıkıyor. Daha sonraki haftalarda mutlaka oraya bir Nisa'yı koyarlar gibi geliyorum. Güne baktığımızda orada Çok önemli bir kişi yine bir üst tura çıktı. 3'te 3 Meryem. Meryem'in giydiği kıyafete şimdi eleştirim şöyle. Herkes istediğini giyebilir ama orası tezgah. Orada yemek yapacaksın. Rahat olman lazım. Hareketlisin. Zamanla yarışıyorsun. Sanki Meryem düğüne gidiyormuş gibi bir elbise giymiş. Güneşli bronz yanmış, burada izi kalmış. Boğazında bir kolye. Damadın teyzesinden, ablasından gelin hanıma bir çeyrek altın takacakmış gibi giyinmiş de gelmiş. Hani spor gibi gözüküyor ama hani da bir akşam bir yere yemeğe çıkıyormuş gibi. Orası yarışma. Yine üst tura çıkınca dedim oho neler oluyor. Baktığımızda kimler çıktı üst tura? Yemek neydi? Chili con carne, Meksika yani Güney Amerika yemeği, yine öyle bir şey çıktı. O yemeği yapma konusunda geçenler kimler geçti? Eda Nur geçti. Eda Nur'dan ümitli Muratcan geçti. Barış geçti. Alperen geçti. Meryem geçti. Aslı geçti ve Nisa geçti. Nisa'yı da en son söylediler. Eyvahlar olsun dedim. Ya Nisa ya Meryem geliyor. Aman Allah'ım dedim ama neyse ki olmadı. Geçemeyenler Şule, Ömer. Şule ve Ömer yedeklerde, yani yedeklere bile girmemesi gereken iki kişi. İyi insan olabilirler. Ömer'i sevmiştim. Basketbol hakemliği çok naif, iyi bir çocuk ama zaten yedekle ana kadro serüvenindeyken hiç tabak üst tura geçemeyen Ömer, Şule bir kere mi ne geçmişti? Bir baktık yedeklere kaldılar. Hani biz bunu eleştirmiştik ve şu ana kadar baktığımızda Şule bir defa geçti. Ömer hiç geçemedi. Bunun dışında Yakup var. Yakup da ikinci tura hiç geçemeyenlerden. Elif yine takıldı. Elif ikidir geçiyordu, bu sefer geçemedi. Ali İhsan beklentiyi hiç karşılamıyor. Ali İhsan arkadaşımız. Ali İhsan da 3'te 0 üst tura çıkamayan kişi. Deniz Gordon Ramsay, o da kıyafetini mıyafetini değiştiriyor. Bir hafta bir yukarı ikinci tura geçmişti. Ondan sonra ikidir de üst tura geçemiyor. Ve Doğuhan, beklentiyi karşılamayan Doğuhan Efendi, niye böyle, ondan beklentim gerçekten var. Bir Mert gibi, bir İlhan gibi, oradan bir Furkan gibi yukarı çıkması beklenen kişiydi ama bir türlü orada Doğuhan bekleneni veremiyor. 3'te 0 üst tura ikinci yemeğe geçemedi. Geçenler belli dedim, anlattım işte. Şimdi orada üst tura geçiyorlar veyahut da yemeğe geçecekler ikinci tura, isimler açıklanıyor. Mehmet Şef diyor ki ortaya söylediği bir şey, ana kadro uçuyor diyor. Ana kadro işte uçuyor derken ana kadroda Acayip çekişme var, acayip mücadele var. Ana kadro uçuyor diyor. Hadi siz gelmiyor musunuz? Allah aşkına Mehmet Yalçınkaya, 6,5 Mehmet. Ana kadronun neyi uçuyor? Bir yarışma oluyor 9-0. Bir yarışma oluyor al 5-3 bitti. 4 kişinin yemeği değerlendirilmeye alınmadı. Bir hafta oldu 8-3 işte 7-2, ne alırsan tatlı çıkıyor, tulumba yapılmıyor, o çıkıyor yapılmıyor. Allah aşkına 6,5 Mehmet ne uçuyor? Ne uçuyor biliyor musun? Orada Ali Cengizler Merve'yi harcadılar. Birkaç dedikodu uçuyor. Başka da bir şeyin uçtuğu yok. Biz öyle görüyoruz Mehmet Efendi. Ama Mehmet Efendi diyor ki millete ana kadro uçuyor diyor. Nereye uçuyor? Altına bir şey bağla. Uçtuğu yok zaten. Neyse yemek yapıldı. Ondan sonra ikinci tura geçildiğinde zor mu? Hayır, zor değil. Gayet de normal. Bulgur çeşitleri çıktı. Her türlü bir şey yapılabilir. Ama bulgur baktığımızda, kültürel baktığımızda, günümüz şartlarına baktığımızda bulgur başrol olabilecek veyahut da baskın olabilecek sosuydu, kılıydı, yünüydü. Çok da yardımcı rol aslında bulgur genelde yemeklerde yardımcı ürün gibi durur. Ama nasıl değerlendirirler yaparlar, yaptılar, bir şekilde yaptılar. Bunun dışında yaptıklarında son orada ilk önce Eda Nur, Nisa, Alperen, Nisa paket oldu, çıktı gitti. Ardından Muratcan, Barış, Aslı, Meryem kaldı. Dedim ki eyvah, Allah'ım sana geliyorum. Dedim Meryem mi geliyor? Aa, ilk önce Meryem paket. Ardından Aslı paket. Ve kaldı geri Barış ve Muratcan. Kavgaya barış lazım. Hani kavgaya barış derken farklı, çok tuhaf bir cümle oluyor. Ana kadroya bir barış lazım. Ama nasıl bir barış lazım? Barış zaten sinyali verdi. Barış zaten oradaki şu an ana kadroda olanlarla ana kadro onlar geldiği gruplar, tamam mı? Barış kaçıncı gruptan gelmişti? Barış ikinci grup, tamam mı? Bir gerginliği olmuştu Nisa şeylerle, Hilallerle, Onurlarla, şeylerle, Çağataylarla, hatırlayın. Orada yazmış prodüksiyon kafaya. Şimdi Barış geldi. Barış'la Nisa arasında ya da Barış'ın Nisa'ya karşı bir sıcaklığım var bilmiyorum. Balkondan Nisa paso Barış kazanacak, Barış kazanacak, Barış Barış diye hatim ediyordu. Neyse ki kazandı. Muratcan'ın kazanmasını isterdim ama ne olursa olsun gönül istiyor ama prodüksiyon istemiyor. Prodüksiyon diyor ki bu kanal para kazanması lazım. Para kazanması için izleyici yapması lazım. İzleyici yapması için de gıybet, kitle, kavga, gürültü, çatır çutur olması lazım. Yani bu yüzden de en uygun kişi Barış. Zaten elenen Merve çok da ortalığı yangın yerine çeviremedi. Hani ufaktan tefekten bir gerginlik, bir renk verdiler ama olmadı. Merve gitti. Meryem yapabilir mi? Yapamaz. Gelecek kadınlarda orada ortalığı yangın yerine çevirecek biri varsa, bir aşk dedikoduları olabilecekse, bir senaryoya uyulacaksa mutlaka oraya Nisa'yı alırlar gibi geliyor bana. En enteresan olanı ise hala kadroya giremeyen Aslı. İlk geldiği günü hatırlıyorum. Aslı orada 4. grup, son grup gelmişti. Çok deneyimli, tecrübeli biri olarak şefler konuştu. Hatta birinci günde bir yemekle ilgili Aslı'ya dediler ki Aslı sen anlat onlara yemeğin nasıl olduğunu, ne konulduğunu. Aslı sanki öğretmen edasıyla konuştu. Dedim Aslı sen şeflerin verdiği havaya bakma. Aslı yedek şeyden dördüncü gruptan ana kadroya giremedi. Yedeklere geldik. Aslı 3'tür, ikinci tura çıkıyor ama benzin yetmiyor. Rampaya gidiyor, benzin tık araba geri gidiyor. Aslı'nın girmesi lazım ama Aslı beklenen profil mi? Değil. Neyse biz böyle bakıyoruz. Çünkü format bu. Barış çıktı. Neyse hayırlı uğurlu olsun. Barış'ın yolu açık olsun. Arkadan gelecek olanları da iyi çalışsın. Bilal gibi biri geldiyse orada mutlaka bir Alperen'in gelmesi lazım. Bilal geldiyse Alperen'in gelmesi lazım. Bilal geldiyse Deniz'in gelmesi lazım. Bilal geldiyse Muratcan'ın hayli hayli gelmesi lazım. Ama gelemiyor. Bilal niye geldi? Bilal neden geldi? Neyse. Bitti gün. Şimdi bu akşam ana kadro 3. hafta takım oyunlarının ikinci oyunu var. Orada yurdum yemekleri, esnaf mutfağı, esnaf lokantası yemekleri var. Ama fragmanda ne gösteriyor? Bazen fragmanda çat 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 kesiyorlar. Genişini görmediğimiz için yanılabiliyoruz. Ama Ayten ne dedi? Ayten dedi ki ortalığa bir yangın yeri attı. Çünkü takımındaki Gizem demiş ki Eylül'e Ayten'i al, Ayten'i seç. Ayten kaptan olsun orada, hani göndeririz muhabbeti. Bir ortalık bir yangın yeri oluyor. Bakalım göreceğiz. Bu akşam değişik şeyler olacak mı? Olacak. Şuna bakıyorum. O zaman cumartesi akşamı yedeklerin programı yok. Cumartesi akşamı da yine ana kadronun programı olacak. Barış üçüncü kişi olarak ana kadroya pazartesi günü eklenecek. Bakalım. Takım oyunlarında Bu akşam hangi takım kazanacak? Mavi 2-0 yapacak, haftayı galibiyetle kapatacak mı? Yoksa kırmızı takım Çağatay, esnaf lokantası dediğin zaman bana geleceksin, 10 numarayım diyordu. Bakalım bu akşam esnaf lokantası yemeklerinde Çağatay Efendi takımı ateşleyebilecek mi? Esnaf lokantası demek yurdum yemekleri demek. Bakalım Ayten öğretmen ne yapacak? Gerisini de merak ediyoruz. Bekleyip göreceğiz. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Barış'ın girmesi sizce planlı mıydı? İçeri bir el bombası atılmalı mıydı? Barış o yüzden mi seçildi? Lütfen bunları yorumlayın. Abone olmayı, desteklemeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.